Zeynep.
Muhtarın eşi ya. <laughs> İlahi köylü kızı.
Berk! Ay! Belgin Hanımcığım siz miydiniz? Ay Allah.
Allah iyiliğinizi versin Güzin Hanım, ödümü kopardınız.
Ay ay ay. Birden kapıyı açınca değil mi? Belki merak ettim de o geldi sandım biliyor musunuz? Kusura bakmayın korkuttum sizi.
Sahiden ondan korktum. Keşke alıştıra alıştıra gelseydiniz.
Ay, nerede kaldı bu çocuk? Nerede kaldı?
Şşt Güzin Hanım bağırmayın. Komşularımız uyanacak şimdi, hadi geç oldu. Siz de yatın artık.
Kesin bir şey geldi yavrumun başına. Ah, Mehmet Ali Bey'i uyandıralım da gidip bir baksın ha.
Ah, sakın yapmayın canım. Ya ne gerek var şimdi, zaten yeni uyudu. Bütün gece bombayla uğraştı. Hadi lütfen girin siz. Berk şimdi gelir. Hadi gençtir, takılmıştır bir yere.
Ya ya nasıl da büyüdü, nasıl da böyle büyüdü. Zaman nasıl da akıp gidiyor biliyor musunuz?
Ya haklısınız.
Daha dün gibi belki şöyle kucağımda emzirdiğim günleri hatırlıyorum da. 6 yaşına geldiğinde doktor normal süte geç dedi de o zaman ben de kurtuldum, minik Berk de kurtuldu ya.
6 yaşına kadar emzirdiniz mi?
Ah ah, söylemesi ayıp. Anaokuluna başlayınca çok zor günler yaşattı. Özellikle de okuldaki öğretmenlerine. Ne yapsın, alışmış. Tabii zor, bırakmak çok zor.
Maşallah maşallah. Hadi.
Hayrola Belgin Hanımcığım, siz nereye böyle bu saatte?
<laughs> Hiç sormayacaksınız zannettim.
Yoksa Zeynep kızımıza bir şey mi oldu? Nöbetçi eczane falan mı var?
Yok.
Ha?
Yok canım yok.
Ay,
Ne ilgisi var? Hiçbir şey olduğu yok. Hem ben bir yere gitmiyorum ki. Ben yeni geliyorum balodan. Eve çıkıyordum.
Allah Allah, sanki bana aşağı doğru iniyormuşsunuz gibi geldi ama.
Size öyle gelmiş. Uyku sersemisiniz. Hadi çıkarın maskenizi yatın. Sabah olunca her şeyi anlatırım. Belki de birazdan gelir. Hadi. Kapatın, kapatın kapınızı, kapatın. Bakın ben de yukarı çıkıyorum. Kapatın, kapatın kapınızı. Memoli haklı galiba. Kesin buralarda bir yerde bir düğme var. Basınca Güzin Hanım'ın kapısı açılıyor.
Derya, Derya. Bir isim bu kadar güzel olabilir. Bir isim bu kadar güzel yakışabilir bir insana. Dünyanın en güzel sesli harfleri almışlar kollarına, en güzel sessiz harfleri böyle halay çekiyorlar. T, T, Z, Z, Derya.
Cem abi. Abi biraz yavaş ol, midem bulandı ya. Bir daha var ya tekerlek üstü almayacağım.
Ne diyorsun sen ya?
Midem bulandı diyorum abi.
Senin miden çok içmekten bulandı Rambo'cum ya.
<laughs> Şoför bey. Sağda bir yerde durun da o zaman kusayım.
Of yapma Rambo ya. Yolumuz çok uzun ya. Aa, belim belim belim.
Abi hadi çok geç kaldık.
Dur Rambo'cum. Şurada bir yerde omuriliğimi düşürdüm. Onu bulalım da devam edelim.
Abi var ya annem çok merak etmiştir. Eğer merakından felç olmadıysa beni böyle camdan aşağı atacak, haberin olsun. Hadi bin gidelim.
İstikamet Memoli'nin evi tam yol ileri. <laughs>
Cem abi.
Canım.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Sen polissin, iyi bilirsin. Şimdi biz alkollü trafiğe çıktık diye bizi içeri atmazlar değil mi?
Dikkatli kullanırsan bir şey yapmazlar Rambo'cum. Sen bas gaza bas gaza hadi.
Cem abi.
Canım.
Arabamızda teybimiz de mevcut biliyor musun?
Nasıl yani?
Dinle bak. Kızlar kızlar ölen mi?
Öyle mi? Yanaysa seviyorum lan.
Yanarsan öpen mi?
Siz anasın koynunda ben soğuktan ölem.
Koynunda ben soğuktan ölen mi?
Taksi. Havaalanı lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.